109 yıl önce, yani 1914'te, yani Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı ve Osmanlı Devleti'nin 4 yıl sürecek olan savaşa girdiği yılı şu an görüyorsunuz. 1914. Sergios ve Bakyos Manastırı adı verilen Roma İmparatoru Justinianus devrinde yapılan İkinci Beyazıt'ın kapı ağlarından bir önceki fotoğrafta anlattığım hikayenin aynısı, kapı ağlarından Hüseyin Ağa'nın camiye çevirdiği Sergios ve Bakyos Manastırı, yani Küçük Ayasofya Camii 1914 yılında tam olarak sizin şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi görülmektedir. 1914 yılında böyle. Fakat açı aynı değil. Yani hepinizden çok özür dileriz. Yapışabildiğimiz kadar, gidebildiğimiz kadar, girebildiğimiz kadar tenhaya girdik ve çektik. Şu an o fotoğrafın çekildiği yerde bakın biraz daha ileriye gitmek lazım. Biraz daha ileriye gittiğimizde tenteyle kapatılmış olan bir inşaat alanına girmek durumundayız. Zira fotoğrafı çeken kişi fotoğrafın uzantısına bakacak olursak bir duvarın üzerine çıkmış, duvarın üzerinden Sergios ve Bakyos'u ya da artık bırakalım Sergios Bakyos'u, Küçük Ayasofya Camii'ni, Ayasofya-i Sagir Camii'ni ve dergahını yukarıdan çekmiş. Fotoğrafta bugün gördüğünüz gibi net bir ve temiz bir ve nezih bir ve güzel bir cami görülmüyor. Osmanlı'nın son yılları biraz sıkıntılı yıllar ve Evkaf nezareti, Şeyhülislamlık camilere, dergahlara, tekkelere, türbelere yeterli ödenek ayıramadığı için camiler, türbeler, dergahlar, tekkeler şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi kötü, pejmurde, dağınık, terk edilmiş olarak görülüyor. Dergah binasının zaviye bölümünün baca çıkıntıları fotoğrafta yok. Fotoğrafta caminin minaresi yok. Demek ki bu minare 1914 yılından sonra yapılmış. 1914 yılındaki fotoğraflarda minareyi göremiyoruz. Bu fotoğraf çekildiğinde Osmanlı Devleti'nin bu bölgelerde yaşayan, buralar sokaktır. Buralarda evler bulunmaktadır ve buralarda insanlar yaşıyorlar. Burada yaşayan insanlar 1897 Türk-Yunan Muharebesi'ni, Dimetoka Savaşı'nı gördü. 1909'daki Trablusgarp, Kuzey Afrika Devleti, Kuzey Afrika coğrafyasındaki son toprak parçamız olan Trablusgarp'ın kaybını gördü. Bu fotoğrafta burada yaşayan insanlar Balkan Savaşları'nda Kıtalar kadar büyük, ülkeler kadar büyük toprakların Balkanlardan kopuşunu gördü. Bu topraklar bizimdi. Balkan toprakları Trabzon, Samsun, Konya, Nevşehir, Adana, Van, Mardin, Rize, Aydın ve daha Antalya, Muğla sayalım mı? Bu bölgeler Osmanlı'ya ait değilken, Osmanlı toprakları buralara kadar uzanmamışken Kosova, Priştina, Prizren, Makedonya, Filibe, Sofya, Gümülcine, Makedonya Osmanlı'ya aitti. El arabası var orada, gördünüz mü? O el arabasını oraya koyan insan Balkan topraklarından, etimizden, bu Peyami Safa'nın benzetmesidir. Vücudumuzdan cımbızla et kopartırcasına batılı emperyalist ve kapitalist devletler toprak koparttı bizden. Peyami Safa ne güzel demiş. Bedenimizden cımbızla et kopartırcasına ülkemizden toprak koparttılar. Hüzünlü bir fotoğraf. Ben nedense 1909'dan 1922'ye kadar olan fotoğraflarda hep hüzün ararım. O insanlar maalesef zor ve zahmetli günler geçirmiş. Fotoğrafta cami, dergah ve zaviye gerçekten kötü durumda. Ama gerçekten ülke de çok zor durumdaydı. Bu fotoğrafın çekildiği zaman bu fotoğrafı kim çekmiş bilmiyoruz. Fakat buralarda ahşap binaların olduğunu biliyoruz. Şimdi bugün o binalara birine gideyim ve dokunayım. Bugün taş binalar var. Ahşap binalar yerini terk etmiş, taş binalar gelmiş. Dedik ya, 1960'lı yıllarda buraların ve İstanbul'un hikayesi başlıyor. Bu hikaye bizim şu an yaşamış olduğumuz beton, taş, çimento işgalinin hikayesidir. O hikaye 1960'lardan başlıyor. Ancak elimizdeki fotoğraf 1914 yılına ait bir fotoğraftır. Küçük Ayasofya ya da o günkü adı ile Ayasofya-i Sagiri, minaresi olmayan, zaviyelerinde herhangi bir baca çıkıntısı olmayan kötü, yıkık, döküntü bir bina. Bugünse çok şükür Rabbime harika bir bina. Sizi 1914 yılında çekilen, 109 yıl önce çekilen fotoğrafla bugünkü fotoğrafı yan yana getiriyor. 109 yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
160 yıl ile 40 yıl arasındaki 120 yıllık zaman dilimlendirmesini size fotoğraflarla anlatmaya çalıştık. Küçük Ayasofya, Kadırga, bu topraklar sizi bekliyor. Bir pazar gününüzü mutlaka buraya ayırın. Bazı caddeleri çok kalabalık olan ama çoğunlukla sakin ve meskun olan bu bölge sizi bekliyor. Bu programdan sonra ayıracağınız bir pazar gününü önce bizi seyredin, sonra bir pazar günü ailenizle birlikte buraya gelin. Bu programı kaçırmış olabilirsiniz. İşiniz olabilir. Sıkıntı yok. İzle7.com'dan ya da YouTube'dan bizi izleyebilirsiniz. YouTube'da Ahmet Anapalı ya da Tarihte Yürüyen Adam ya da izle7.com yazmanız yeterli olacaktır. 2015 yılından beridir yaptığımız bütün programlar önünüze sergilenecek ve tarihte yürümeye başlayacaksınız. Efendim, Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.